Filistin nere? Yemen nere? Hüdhüd kuşu oraya uçmuş. Yemen'de acayip bir kavme rastladım. Erkekler ve kadınlar bir kadının krallığına razı olmuşlar. Kadın kraliçe. Lider kadın. Kadının adı Belkıs. Ey Süleyman! Onlarda öyle bir saltanat var ki, öyle bir savaşçı, gelişmiş teknoloji var ki, hayran kaldım. Ama kötü bir adetleri var, güneşe tapıyorlar. Güneşe tapıyorlar. Allah diye güneşe secde ediyorlar. Süleyman Aleyhisselam dedi ki, onları Allah'ın dinine çağırmak benim işim. Şimdi bir mektup yazacağım, onu onlara götüreceksin. Bırakacaksın kraliçenin masasına. Bir mektup yazdı, hüdhüd kuşuna verdi. Hüdhüd kuşu aldığı o mektubu gagasında, bacağında neyse götürdüğü mektubu Belkıs'ın masasına bıraktı ve uçtu. Belkıs mektubu okutturduğunda vezirlerine, bakanlarına, tercümanlarına Allah'ın kulu ve nebisi Süleyman'dan diyor. Kudretli ordularımla gelir ve o ülkenizi başınıza yıkarım. Ya Allah'a iman edeceksiniz, Müslüman olacak kardeşimiz olacaksınız ya da Süleyman'ın azabından, gazabından kendinizi koruyun dedi. Belkıs bilmiyor tabii Kudüs'teki Süleyman peygamberin ordusu nedir? Nasıl bir ordu? Rüzgar var emrinde. Cinler var, şeytanlar var, insanlardan ordular var, hayvanların dilini biliyor. Düşünsene filleri üstümüze getirdiğini. Şimdi filler, maymunlar, aslanlar, goriller ormanlarda memnunlar. Biri onlarla anlaşsa, aramızda kaç kilometre var? İnin şehre dese, merak ettiniz mi hiç? Şehirlere vahşi hayvanlar niye inmezler? Değerli kardeşlerim, o da ayrı bir soru. Burada dursun. Hazreti Süleyman'ın mektubuna karşılık Bakanlar Kurulu'nu toplar Belkıs, lider kadın, der ki, Ey ağalar, beyler, efendiler, bu ne? Bu nasıl bir şey? Bu doğru mu? Bu adamın gerçekten böyle bir ordusu var mıdır? Bizi tehdit mi ediyor? Yani ne dersiniz? Herkes bir şey der. Der ki biz seninle ölüme varız. İstersen bu adama teslim olmayalım. Savaşalım. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'la savaşmayı teklif ederler. Muhatap almayalım derler. Cevap vermeyelim. Herkes bir şey der. Birisi de yaşlı bir vezir, tecrübe başka bir şey. Ben burada gençlere de ekranları başında şu anda bizi izleyen kardeşlerime de şunu tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, gençlerin yeni bir milenyum zekası var. Evet, daha iyi beslendiğiniz için, daha iyi şeylerle, aletlerle donatıldığınız için iyi şeyler biliyor olabilirsiniz. Ama hiçbir teknoloji tecrübenin elde ettiğini size veremez. Ananız, babanız, sizden önce yaşayanların yaşadığı tecrübeler kitaplarda olmayan ilimlerdir. Onun için tecrübeye çok değer verin. Mümkünse böyle gün görmüş, güzel şeyler yaşamış, hayırlı böyle bilgili, hikmetli konuşan çevrenizde böyle yaşlılar, akrabalarınızda, komşularınızda varsa onları konuşturun. Göreceksiniz ki ne muhteşem hazineler var o insanların yaşadığı tecrübelerde. Değerli kardeşler, onların ailelerinden de örnekler alırsınız. Kendi ailenizi düzeltirsiniz. Böyle tecrübeye değer verin. Yaşlı bir vezir Belkıs'a dedi ki, bak bunlar dedi, savaşalım, muhatap almayalım, asarız, keseriz diyorlar ya. Bunların hepsine tamam. Ya Süleyman gerçekten bizden güçlü bir orduysa, krallar, liderler, eğer onların bize teklif ettiği barışı ve daveti kabul etmezsek, bu şehri başımıza yıkarlar. Hepimiz köle oluruz, sürgün ediliriz. Bu riski almaya değer mi? Bence siz Süleyman'ın ciddiyetini bir ölçün. Ne yapalım? Ona çok kıymetli hediyeler gönderin. Yemen'de olan, Kudüs'te olmayan değerli eşyalar. Elmas gönder, yakut gönder, güzel 82 parça yemek takımı gönder, her neyse işte. Bir şeyler gönderelim böyle güzel.
Kafasına yattı. Doğru dedi. Çok güzel bir hediye sandığı hazırlattı. Elçilerine verdi ve o hüdhüd kuşunun tarif ettiği ülkeye yola çıktılar. Filistin'e geldiler Yemen'den. Aylar sürdü yolculuk. Süleyman'a mektubuna karşılık hediye getirdiklerini, kendi ülkelerinde huzur içinde yaşadıklarını, Süleyman'ı tehdit etmediklerini ama biz Allah'ın birliğine iman etmeyeceklerini söylediler. Yani biz dinimizden memnunuz, biz güneşin Allah olduğuna inanıyoruz, biz ona secde ediyoruz dediler haşa. Hazreti Süleyman sandığı bir açtılar ki Filistin'de, Kudüs'te olmayan şeyler mesela. Siz dedi malla, mülkle mi beni ikna edeceksiniz dedi. Hediyelerinizi alın ve gidin dedi. Hediyelerinizi alın ve gidin. Bana iman etmiş bir kavim olarak gelseydiniz bunların hepsinden kıymetliydi dedi. Yani sizin Müslüman olmanız bana sandık dolusu altın göndermenizden daha önemlidir. Peygamberlerin yolu hidayete davet. Tabi adamlar Hazreti Süleyman'ın bir de kudretini gördüler. Cinlerin Hazreti Süleyman'ın inşaatında işçi olarak çalıştığını görünce adamlar aklını oynattılar. Cinler işçi ya. Şşt, cin gel lan buraya. Düşünsene. Şaka gibi değil mi? Millet cinden kurtulmak için muskacıların kapısında kuyruk oluyor. Süleyman Aleyhisselam almış onu işçi diye çalıştırıyor, amele diye çalıştırıyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselam rüzgarlara hükmediyor. Bir gördü ki Yemen'den gelenler, bu ordu yenilmez. Bu orduyu biz yenemeyiz. Geri döndüler. Hazreti Süleyman Allah'ın mucizesiyle onların Süleyman'a gelen elçileri geri dönünce tabi herkes hayran hayran anlatıyor. Diyor ki efendim bu Süleyman hem peygambermiş hem kral. Cinler inşaatta çalışıyor. Cinler mi? Evet. Cinler. Cinler sizin gibi değil ha. Cinler kardeşlerim şurada duruyor ya. Buradaki cin şuradaki taşı almak için 10 adım yürümüyor. Şık o taşın yanında.
O taşı almış burada. Yürüme mürüme yok ha. Cinleri esir etmiş. Allah öyle bir güç vermiş. Herkes cinden korkuyor. İnsanlığın bilinmeyene ve görülmeyene karşı bir merakı var. Millet geliyor, abdestin farzlarını sormuyor. Habire diyor ki hocam işte duvarda resim görüyorum diyor. Görme kardeşim ya. <laughs> Işığı yakarsan görmezsin, Allah Allah. Neyse yani o da bir Allah yardım etsin, Allah şifalar versin. Vesvese veriyor içine. Hazreti Süleyman dedi ki bu dedi Belkıs, şimdi toplandılar o elçiler gidince, Süleyman'ın gücünü duyunca Belkıs kendi heyetiyle onu ziyarete gelecek. Karar aldı. Dedi ki bir de ben gideyim o zaman kral olarak. Bayan. Belkıs evli değil. Belkıs kraliçe. Niye? Lider. Tabi bu Süleyman Aleyhisselam dedi ki Belkıs'ı şok edecek bir şey yapmalıyız. Yani büyük devlet olduğumuzu, Allah'ın gücünün ne büyük bir güç olduğunu onlara göstermeliyiz. Onların Müslüman olması daha önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.